Selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size revani tatlısı yapacağım. Şerbetini önceden hazırladım. dört su bardağı şeker, dört buçuk bardağı su, bardak ebatı bunlardan iki yüz milim olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi de tatlımızın yapılışına geçeceğim. Tatlımızın malzemesi: bir paket margarin, bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı irmik, bir su bardağı şeker, dört yumurta, içine biraz Hindistan cevizi. Malzemeleri karıştırmaya başlayayım. Yumurtalarımızı karıştırdık. Şimdi içine bir margarin, bir su bardağı yoğurt, tekrar karıştırmaya devam edeceğim. Bir su bardağı irmiğimizi ekliyorum. iki su bardağı un. iki su bardağımızı ekledik. iki kabartma tozumuzu da ekliyorum. İsteyen bir paket koysun ya da bir buçuk. Tekrar karıştırmaya devam edeceğim. Çok güzel bir tatlı. Diğer revaneleri unutacaksınız. Bundan emin olabilirsiniz. Bunu deneseniz. Yağlamış olduğum tepsiye malzemeyi, karıştırdığım malzemeyi dökeceğim şimdi. Özellikle kalabalık misafirlere birebir. Yayalım bu şekilde. Ben fırınımı önceden ısıtmıyorum. Tepsiyi fırına koyduğum zaman fırında açıyorum. Siz isterseniz daha önce de açabilirsiniz. Tercihe bağlı bir şey.
Evet arkadaşlar, tatlımız hazır pişti. Güzel de kabardı. Ee, şerbeti soğuk. Ee, tatlı malzemesi hafif ılık olacak. Ondan sonra e, yüz seksen derecede ben pişirdim. Herkesin fırın, fırın ayarı farklı. yirmi yirmi beş dakika fırında kaldı. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.